Vurgulayan akımlar yayıldı. Orta Asya'da Türk boyları arasında şamanist unsurlarla karışan bu inanç, on üçüncü yüzyılda Anadolu'ya göçlerle taşındı. Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre ve Pir Sultan Abdal gibi büyük mutasavvıflar, Aleviliği mistik bir yapıya kavuşturdu. Bektaşilik tarikatı, Balkanlarda Osmanlı ordusuyla yayıldı. Arnavutluk, Bosna ve Makedonya'da hala izleri var. İlginç bir dönüm noktası, on altıncı yüzyıl başlarında İran'da Safevi İmparatorluğu'nun yükselişi. Şah İsmail, Kızılbaş Türkmen aşiretlerini birleştirerek Şii bir devlet kurdu. Kızılbaşlar, başlarına taktıkları on iki dilimli kırmızı taçla on iki imamı simgeliyordu. Bu dönemde Alevilik, İran'da resmi inanç haline geldi, ancak Osmanlı-Safevi rekabeti trajedilere yol açtı. bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı'nda Yavuz Sultan Selim'in zaferi, Anadolu Kızılbaşlarını hain ilan etti, binlerce kişi katledildi, inançlarını gizlemek zorunda kaldılar. Takiyya,